Öyle kendi kendine gülmek insafsızlıktır. Ne oldu?
Bana öyle geliyor ki Allah Nimra'nın dualarını kabul edecek.
Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum. Nimra Feyzi için dua etmeye başlamış ve aşkla edilen bütün dualar temiz bir kalbi gösterir. Allah bunları hiç geri çevirmez.
Kırılmış olabileceğini düşünüyorum. Nahit teyzeyi aramanı istememeliydim.
Sadece çok şaşırdım Haris. Ben onu anlayacağını düşünmüştüm. Onu böyle zorlayamayız.
Ayşe, onunla öyle bir bağın var ki senin isteklerini geri çevirmez. Evet anlıyorum, düğünde yapılacak törenlerin birçoğu size gereksiz geliyor. Ama bazen insan gereksiz şeyler de yapar.
Nimra, Feyzi ve Nahit teyze bu konularda anlaştı ama.
Bak ben seninle aynı fikirdeyim. Seven insan sadece sevdiğiyle ilgilenir. Onun seçimleriyle memnun olur. Ama düşünmemiz gereken bir çevremiz var. Bunu anlamaya çalış.
Haris, sen benimle evlenirken de hiçbir tören yapmadık. Çevrenizle ilgili bir sorun mu yaşadınız?
Ayşe, annemin dediklerini duymadın mı? İnsanlar hala bizimle alay ediyormuş. Düğünümüzde kurallar çok katıydı. <laughs>
Sen de mi pişmanlık duydun yoksa?
O nasıl söz öyle? Bak ben sadece diyorum ki eğer kabul ederlerse herkes çok mutlu olacak. O zaman annem de Nimra'ya değer verilmediğini düşünmeyecek. Başka biri olsaydı asla ısrar etmezdim. Mecbur kabul ederdim. Ama Nahit teyze bizim ailemizden sayılır. Sen konuşursan sorun etmez. Ayşe, ne oldu?
Bir şey yok.
Sen iyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.